Konu anlatımlarına kaldığımız yerden devam ediyorum. Şimdi dokuzuncu sınıf iki, iki kümenin kartezyen çarpımı kısmını öğrenelim bakalım. Kartezyen çarpım konusunda sıralı ikililer var. Bu sıralı ikililer örneğin A ve B kümesinden alınan elemanlarla oluşuyor. Burada e, sıralı ikililerin birinci yazılanına, yani parantez içerisinde bir şey yazıyoruz buraya. Bu birinci bileşen oluyor. Birinci bileşen. E, virgül attık, sonra ikinci, ikinci bileşen. Bu şekilde. E, bunların ismi birinci ve ikinci bileşen oluyor. Ve bu arada iki tane e, sıralı ikili birbirine eşitse, eşitse bu durumda şöyle bir şey yapılmış. Mesela her birinin birinci bileşenleri birbirine eşit, ikinci bileşenleri birbirine eşit. A C'ye eşit, B de D'ye eşit burada. Evet, umarım burası anlaşılabilir olmuştur. Kartezyen çarpım kümesine bakalım. Kartezyen çarpımda e, sıralı ikililerin oluşturduğu kümeye deniyor. Yani birçok sıralı ikili olacak. Bunlar birleşince kartezyen çarpım kümesi oluyor. Hemen örnek üzerinden gösteriyorum. Burada A kümesinin elemanları ve B kümesinin elemanları yazılmış. A kartezyen B'yi oluştururken sıra, sıralı ikilileri yazacağım. Öncelikle ilk, ilk olarak A kümesinden biri aldım. Mesela sonra bir. B kümesinden biri aldım. Devam ediyorum. A kümesinden biri aldım. Bu biraz daha uzun. Ben bunu geçeyim. Şöyle yapayım. A kümesi e, bir iki olsun. E, B kümesi de e, A, B, C olsun. Evet. Şimdi A kartezyen B'yi bulmaya çalışalım. Evet. Öncelikle sıralı ikililer yazacağız ve önce A kümesini alacağım. Çünkü neden? Burada A ile başladık. bir ile başladım, sonra A olsun. bir ile başladım, sonra B olsun. bir ile başladım, sonra C olsun. Evet. bir ile başlayanlar bitti. Şimdi ikiye geçtim. iki A, iki B ve iki C. Evet. Bu şekilde yazdım. Bunların birleşimiyle oluşan A kartezyen B oluyor. Bu arada B kartezyen A'yı da yazayım. Burada ne yapacağız? Önce B'den elemanlar alacağız. Evet. A'dan aldım. Şey B'den aldım. A elemanını, sonra A kümesinden biri aldım. Devam. A'ya iki. Sonra B'ye bir. Sonra B'ye iki. Sonra C'ye bir. Sonra C'ye iki şeklinde gidiyor. Evet, bu kadar. Gördüğünüz gibi A kartezyen B ile B kartezyen A kümesi birbirine eşit değil. Çünkü elemanlar tamamen birbirinin aynısı değil. Bu yüzden A kartezyen B, B kartezyen A ya eşit değildir. Ama her zaman kartezyen çarpımının eleman sayısı e, ayrı ayrı kümelerin eleman sayısına eşittir. Evet, hemen şu kartezyen çarpımında kaç tane eleman olduğuna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı eşittir. S A nedir? S A ikidir. S B nedir? üçtür. Evet, iki çarpı üç buradan altı oluyor. Gördüğünüz gibi bu eşitlik sağlanıyor.
Evet, burada bu en altta yazılan şey de ortak paranteze almak oluyor. Sadece A kartezyen B'ler iki kümede de ortak olduğu için A kartezyen parantezine almış gibi düşünüyoruz. Yani bunları görmüyoruz. Geriye ne kaldı? B birleşim C. Aynısını aşağıda yapıyorum. A kartezyenler ortak. Kapatırsak B kesişim C kalıyor gördüğün gibi. Evet, burası böyle sonuçlanıyor. Bu arada küme üstünde nasıl gösterildiğine bakalım. Örneğin burada A, burada B elemanları var. bir, iki, üç, dört. B'nin de bir, iki, üç. Bunları ayrı ayrı böyle kesiştirip nokta yaptığımızda gördüğünüz gibi kaç tane nokta var burada örneğin? on iki tane var değil mi? on iki tane olduğu için bu A kartezyen B'nin bölgesi bu şekilde oluyor. Evet, umarım burası anlaşılır olmuştur. Burası da böyle sonuçlandı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.